Merhabalar dostlarım, ben Crow. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla, yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün size yeni aldığım cep telefonu ile ilgili konuşma yapacağım, açıklama yapacağım. Daha doğrusu size bu PUBG için aldığım telefonun nasıl özellikleri var, neleri karşılıyor, neleri karşılamıyor, bunlardan size bahsedeceğim dostlarım. Şimdi öncelikle benim aldığım telefon Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Bu telefon fiyat performans olarak geçiyordu. Fiyat performans ürünü telefonlar arasında hani 2500 ve 3000 TL arasındaki en iyi telefon olarak bu gözüküyordu. Şimdi size şundan bahsedeyim. Bu telefon PUBG'de 60 FPS destekliyor. Hani sabit 60 FPS destekliyor diye biliyorum. Yani ben öyle biliyorum diye söyleyeyim size. Yani birkaç günlük kullanım deneyimimi de sizden bahsedeyim. Tabii birkaç günlük kullanım deneyimi hani çok şey değildir. Nasıl söylenir? Çok önemli midir sizin için bilmiyorum ama birkaç günde olsa gerçekten güzel bir deneyim. Ben General Mobile 8 kullanıyordum. Gerçekten hani ilk aldığımda o telefon da güzeldi. Hani o telefondan da güzel bir verim almıştım. Gerçekten hani o da kasmıyordu ilk başlarda, tabii ki sonradan kastı filan. Hani General Mobile zaten normaldir. Bundan ona geçince gerçekten büyük bir fark var tabii ki. Yani inanılmaz bir fark var. Birinde 15 FPS oynuyordum. Evet, onda 15 FPS oynuyorsun. Bunda 60 FPS, yani arada dağlar kadar fark var. Ve PUBG'de FPS çok önemli. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani bunu söylemeye gerek yok. Yani PUBG izleyip yani veya PUBG oynayan insanların bunu bilmediği bir olay değildir. Evet, şimdi size bundan bahsettiğime göre grafik ayarlarından bakın size göstereyim. Grafiklerde akıcıyla aşırıya kadar alabiliyorsunuz. Aşırı neyi destekliyor? Aşırı 60 FPS'i destekliyor demektir. Bunun bir tık üstü 90'dır. 90 FPS'i de şeylerden alabiliyorsunuz. Uygulama yükleyip ne bileyim hani ayarlamalar, onlar, GFX tool'lar, root atmalar filan. Hani zibilyon tane şey var. 90 FPS'e çıkarma olasılığınız var. Ama benim bildiğim bu telefon 90 FPS desteklemiyor arkadaşlar. Zaten desteklese burada çıkar. Çünkü PUBG Mobile 90 FPS destekliyor. Öyle bir olay var. 90 FPS olayında öyle yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama ben hiç önermem. Çalıştığından da hiçbir emin değilim. Önermememin sebebi şu: telefonunuza zarar verebilir. Çünkü sonuç olarak yazılım yüklüyorsunuz. Bir farklı bir yazılım geliyor cihaza. Ve cihazın gerçekten kötü bir olay oluyor. Yani kötü hale getiriyor cihazı. Ben pek önermiyorum size bunu. Şimdi bu telefonu ilk aldığımda yaptığım şey bootcamp testi yaptım. Ve bootcamp'te gerçekten Telefonu zorlamak için bilerek HD, yani bu telefon HDR ayarlara kadar maksimum çıkabiliyor ve onda da 40 FPS alıyor. Bakın görüyorsunuz. Ve 40 FPS aldığı için bu cihaz HDR'da gittim. Bootcamp'a atladım. Bootcamp'in yani bir telefon alacaksınız PUBG için. Bootcamp testi yapılır tabii ki. Bootcamp'te de inanılmaz gerçekten güzel bir verim aldım. Hiç böyle bir verim beklemiyordum. HDR'da atlamama rağmen. Akıcı da aşırıya tekrardan alalım. Çünkü muhtemelen bu telefonu alacaklar için söyleyeyim. Bunu böyle kullanırsınız. Yani HDR alıp da öyle kullanmak saçma geliyor zaten. Ne gerek var dostlarım. Şimdi bütün olayları anlattığımı bilmiyorum. Bu telefonun fiyatına kadar her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Bu telefonun özellikleri hani kameraydı, oydu, buydu filan beni ilgilendiren durumlar değil açıkçası. Tabii ki ilgilendiriyor ama hani bu videoyu izleme amacınızın, yani şu an bu videoyu izliyor olan kişinin, yani senin amacın bu telefon hakkında PUBG'yi kaldırıyor mu? Veya farklı bir oyunda olaylar nelerdir? Ben bu telefona Call of Duty Mobile'ı da yükledim. COD Mobile yani. Ve gerçekten hiçbir FPS düşüklüğü görmedim. İnanılmaz bir şekilde o da akıcı oynattı. Güzel yani şu anlık güzel. Önerir miyim telefonu? Ben aslında birilerine telefon önermeyi pek sevmem. Çünkü telefonu önerdikten sonra bu telefon Android bir cihaz arkadaşlar. Android cihaz. Şimdi siz diyebilirsiniz hani Xiaomi MIUI kullanıyor falan. Arkadaşlar MIUI'da altyapısı Android'e bağlıdır. Mesela bu telefon 12, yani MIUI 12 sürümüne kadar çıkartılıyor benimki şu an MIUI 12'de, yani en üst sürümde ve pardon düzeltiyorum, Android, iPhone'a nereden gitti aklım bilmiyorum. Android 11 işletim sistemine kadar geliyor ve 12, yani Android 12 ve MIUI 13 sürümlerinde alacağı konuşuluyor. Benim bildiğim. Alırsak güncelleme olayında biraz sıkıntı. Neden sıkıntı? Telefon her güncellediğinizde daha çok yer kaplıyor ve daha çok kasmaya başlar. Yani kasmaya başlardan kastım şu. Oyunlarda bir pek etki yapar mı bilmiyorum. Ama bu telefonu alacaklar için söyleyeyim. Bunun 128 GB'lık versiyonu var ve aralarında taş çatlasın 100-200 TL gibi bir fark var. Yani 100-200 lirayı ödeyip onu alırsanız makul. Yani aslında onu almanız daha mantıklı. Ama şöyle bir olay var. SD kart, yani hafıza kartıyla bu telefon 256 GB gibi gerçekten güzel bir rakama çıkartılabiliyor. Ben zaten muhtemelen öyle yapmayı düşündüğüm için böyle aldım. Daha ucuza denk geliyor aslında diye düşünüyorum. Tabii ki sizin mantığınız veya sizin düşünceleriniz farklı olabilir. Evet, yani grafik ayarlarına baktık.
Hani gerçekten güzel cihaz, yani beğendim. Önerebilirim telefonu. Hani dediğim gibi pek önermeyi sevmiyorum ama önerebilirim. İstiyorsanız bir tane maça girelim. Mesela ne var şu an Livik'te? Girelim. Hani nasıl oyuna yükleniyor? Yükleme hızına kadar. Hani ne kadar çabuk oyuna giriyor? Veya oyunda FPS değerini göstereyim size. Yani oyunda nasıl akıcılığı filan. Onları göstereyim size. Hani inşallah bugün maç bulursa. Buldu. Bakın şimdi. Gerçekten oyuna hızlı giriyor. Cep telefonu olarak gerçekten iyi bir seviyede diyebilirim. Gerçekten hızlı bir şekilde maçlara giriyor diyebilirim. Evet, şu an ekran kaydını aldığım için birazcık geç giriyor. Normalde 55 saniye, yani şu PUBG'nin hani maç nokta nokta yani saniyede mesela 40 saniye içinde başlayacak diyor. Bu saniyede mesela 55. saniyede başlıyor. Bakın cihaz böyle bir oyun sunuyor. Böyle akıcılık sunuyor size. Bence gayet yeterli değil. Gerçekten mükemmel seviyede diyebilirim. Sadece 90 FPS yok yani. Öyle bir özellik var yani. Gayet güzel diyebilirim. Ben size böyle gösteriyorum. Bu telefonun bir bootcamp testi yapmayı düşünüyorum. Telefona bootcamp testi yapılacak. Yani yapacağım. Yani videosunu çekeceğim. Henüz çekmedim. Bugün bununla uğraşıyorum. Evet, biz lobiye dönelim. Eksi de yemeyeyim boşu boşuna şimdi. Zaten bugünden beri video çekiyorum ve eksi yiye yiye yani gerçekten bayağı rankım, onum, her şeyim düştü yani. Zaten bayağıdır da oynamadığım için rankım düşükte başladım ben. Eski telefonumu sattığım ve çok yani J2 kullanıyordum, <laughs> öyle söyleyeyim size. Durumumu siz öyle anlarsınız dostlarım. Bu telefonun tek bir sıkıntısından bahsedeyim size. Isınma problemi var. Telefon evet, işlemcisi MediaTek. MediaTek de gerçekten sistemleri yani telefonu yoran bir sisteme sahip. Telefon ısınıyor, ısınıyor, ısınıyor ama 5 dakika gibi bir kısa bir sürede, aslında 5 dakika uzun bir süre değil. 5 dakika bir sürede telefon kendiliğine geri soğumaya başlıyor. Çünkü telefonda sıvı soğutma sistemi var arkadaşlar. Sıvı soğutma sistemi de olduğu için bu telefon sıvı soğutma sisteminden dolayı aslında ısınıyor ama aynı zamanda çabuk da soğuyor diyebilirim. Tek dezavantajı telefonun çok ısınması şu anlık dostlarım. Evet, kanalıma abone olup like atıp yorum atarsanız video fikirleriniz için bana Instagram'dan veya burada YouTube yorumlarından mesaj gönderebilirsiniz veya yorum yapabilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde yeni bir videoda konuşmak üzere ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Crow ailesi.